Bebeğinizin gelişimi ile ilgili konular, çocuk eğitimine dair sorular, bebeğinizin sağlığı ile ilgili bilgiler, çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek için eğitsel oyunlar. Merak ettiğiniz ve daha fazlası Bir Soru Bir Cevap'ta.
Herkese merhabalar. Çocuklarınızla ilgili birçok konuya yanıt bulabileceğiniz Bir Soru Bir Cevap programına hepiniz hoş geldiniz. Ben moderatör Duygu Dönmez Demir. Bugünkü konuğumuz Sağlık Hizmetleri Alanı Öğretmeni ve İlk Yardım Eğitmeni Sayın Eyüp Sezer. Hocam öncelikle stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu Hanım, merhabalar.
Merhabalar hocam. Hocam size bugünkü sorumuz bebeklerde solunum yolu tıkanıklığında ilk yardım nasıl olmalıdır?
Evet, teşekkür ediyorum Duygu Hanım. Öncelikle bir konuya açıklık getirmek istiyorum. İlk yardım uygulamalarında bebek kavramını çok iyi tanımlamamız lazım. Bebek 0-12 ay arası olan bireylere biz bebek olarak kabul ediyoruz. 1-8 yaş arasını çocuk, 8 yaş üzerine yetişkin olarak kabul ediyoruz. Şimdi ben bebeklerdeki tıkanıklığı, solunum yolu tıkanıklıklarından bahsedeceğim. Solunum yolu tıkanıklıklarına geldiğimiz zaman bu da iki şekilde karşımıza çıkıyor. Ya kısmi bir tıkanıklık vardır ya da tam tıkanıklık. Şimdi kısmi tıkanıklıkta ne gibi belirtiler var ondan bahsedeyim öncelikle.
Evet hocam.
Kısmi tıkanıklıklarda Duygu Hanım bebek nefes alabilir, öksürebilir, bir hareketi, bir canlılığı söz konusudur. Böyle bir durumda bir takım toplum içerisinde yanlış uygulamalarımız var. Kesinlikle bebeğe dokunmayacağız ve gözlemleme yapacağız. Bazen hemen böyle bir durumda bebek nefes alabiliyor, öksürebiliyorsa hemen sırtına vurmaya kalkıyoruz. Bu kesinlikle yanlış bir uygulamadır. Kesinlikle dokunmayacağız ve gözlemleme yapacağız. Neye karşı gözlemleme yapacağız? Tam tıkanıklık gelişip gelişmediğine göre. Peki tam tıkanıklık olacak olursa belirti nasıl olacak? Böyle bir durumda bebek nefes alamaz, öksüremez ve morarmaya başlamıştır. Artık böyle bir durum söz konusu olduğunda hemen kurtarıcı müdahaleye geçmemiz gerekiyor. Bunun için ilk yapacağımız işlem öncelikle bebeğin ağzını başı aşağıda gelecek şekilde aşağıya doğru eğeceğiz. Burada çok dikkat etmemiz gereken nokta var. Bebeğin başı uygularken her zaman aşağıda olacak ve boynunu da çok iyi desteklememiz gerekiyor. Çünkü bebeklerin boynu çok hassastır. Yaptığımız uygulama esnasında bebeğin boynunun hasar görmemesi gerekiyor. Hemen bebeğin başını yukarıya kaldırmadan biz öncelikle eğileceğiz. Ağzın içerisinde bir cisim var mı yok mu bakacağız. Eğer bir cisim varsa hemen cımbız yöntemiyle alabiliriz. Sonrasında bebeği şu elimizi V yaparak çenesinden ve kulaklarının altından sıkı bir şekilde tutacağız. İki kolumuzun arasına sanki tost yapıyormuş gibi alacağız ve diğer bacağımızın üzerine yatıracağız. Bacaklarını kollarımıza geçirebiliriz. İki kürek kemiğinin ortasına elimizin, bileğimizin topunu da bileği de kullanarak, hem elimizin topunu hem de bileği de kullanarak 5 defa vuru yapacağız.
5 defa vuru yapıyoruz. 3, 4, 5 vuru yapıyoruz. 5 vurudan sonra boynunu çok iyi bir şekilde destekleyerek tekrar çeviriyoruz. Bacağımızı aşağıya uzatıyoruz. Yine biz bebeğin başını tam çevirmeden hafif yandan bakıyoruz. Eğer bir şey çıkmışsa cımbız yöntemiyle alırız. Eğer çıkmamışsa bu sefer ikinci bir uygulama, göğüs basısı uygulaması yapacağız. İki parmağımızı işaret ve orta parmağımızı kullanarak göğüs kemiğinin alt ucundan aşağıdan yukarıya doğru 45 derecelik bir açıyla 5 defa bastırıp ittirme uygulamasını yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa uyguladık. Sonra tekrar bakacağız. Eğer cisim çıkmışsa alırız. Çıkmamışsa tekrar elimizi V yaparak çenesinden ve kulak altından sıkıcana destekleyeceğiz. İki kolumuzun arasında diğer bacağımızın üzerine yatıracağız. Tekrar 5 vuru. 5 vuruyla 4, 5. 5 vuruyla destekledikten sonra tekrar çeviriyoruz. Tam çevirmeden, cisim eğer çıkmışsa geri kaçmasın diye tam çevirmeden yandan bakıyoruz. Eğer cisim çıkmışsa alırız. Çıkmamışsa tekrar iki parmağımızla göğsün altından, göğüs kemiğinin alt ucundan yukarıya doğru 5 defa bastır ittir uygulamasını yapacağız. Biz bu uygulamaya 5-5 devam ediyoruz. Tam tıkanıklıklarda Duygu Hanım çok hassas bir durumdur. Çok kısa sürede müdahale etmemiz gerekir. Eğer cisim çıkarsa karşımıza birkaç tabloyla, bu uygulama sonucunda birkaç tabloyla karşılaşabiliriz. Yani cisim çıkabilir, solunum yolu açılır, bilinci de açıktır, herhangi bir sıkıntı yok.
Sorun yok.
Sıkıntı yok. Zaten istediğimiz, olması gereken, hayal ettiğimiz, hedeflediğimiz nokta budur.
Evet, bu.
Eğer cisim çıkar fakat bir arada belli bir zaman geçtiğinden dolayı bilinci kapanacak olursa bebeklerde yan yatış pozisyonunu alacağız. Yan yatış pozisyonunu alacağız ki bilinci kapandığı için solunum yolu açık ama solunum yolu açık ama bilinci kapalı olduğu için tükürüğünü yutmasın, dili geriye kaçıp solunum yolunu tıkamasın diye yan yatış pozisyonu. Biz buna emzirme pozisyonu şeklinde diyoruz.
Evet.
Bu şekilde alacağız. Ya da üçüncü bir tablo var ki aslında çok da istemediğimiz bir durumdur bu. Cisim çıkmaz, solunum yolu tıkalıdır. Bilinci de kapanır. Hemen yatırıp temel yaşam desteği uygulamamız gerekir.
Anladım. Hocam yani <laughs> çok güzeldi anlatımınız. Teşekkür ediyorum. Bu hayati bilgileriniz için, bizle paylaştığınız için öncelikle teşekkürler.
Evet, ben teşekkür ederim Duygu Hanım. Şunu da özellikle eklemek istiyorum.
Tabii.
İlk yardım uygulamalarında ilk yardım uygulayacak olan kişi kesinlikle sakin olması lazım. Kendine güvenli olması lazım. Ne kadar sakin ve rahat bir şekilde uygulamayı yaparsa o kadar başarılı olabilme şansı vardır diyoruz.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Evet, ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için de teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın hocam. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Sizler de merak ettiğiniz sorularınızı uzmanlarımıza sormak istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bebeğinizin gelişimi ile ilgili konular, çocuk eğitimine dair sorular, bebeğinizin sağlığı ile ilgili bilgiler, Çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek için eğitsel oyunlar. Merak ettiğiniz ve daha fazlası Bir Soru Bir Cevap'ta.